Dengeli beslenme ve porsiyon kontrolü. Selamlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dengeli beslenme ve porsiyon kontrolü hakkında konuşacağız. Birçok çalıştığım öğrencimin değiştirmekte zorlandığı en büyük alışkanlıklardan biri porsiyon kontrolü. Kocaman tabakları kullanarak tıka basa doldurup doymasına rağmen yemek yemeye devam eden onlarca insan tanıdım. O yüzden bu konuyu ele almam gerektiğini düşündüm. Şimdi sizlerle beraber biraz daha bu konuyu inceleyelim. Porsiyon kontrolü, tüketilen besin miktarını bilinçli şekilde yönetmek ve önerilen porsiyon büyüklüklerine uygun olarak yemek yemek anlamına gelir. Porsiyon kontrolü sağlıklı bir beslenme düzeni için önemlidir. Çünkü doğru porsiyonlarda besin almak fazla kalori tüketimini önler ve aşırı yemek yeme alışkanlıklarını azaltır. Porsiyon kontrolünün faydaları şunlardır. Kilo kontrolü yapmanızı sağlar. Doğru porsiyonlarda yemek kilo verme sürecini destekler ve kilo alma riskini azaltır. Bir diğer faydası, farklı besin gruplarından doğru miktarlarda tüketmek vücudun ihtiyaç duyduğu besinleri almayı sağlar ve besin dengesini korur. Enerji düzeyi. Aşırı yemek yediğiniz bir açık büfe kahvaltı sonrası enerjinizin nasıl bir anda düştüğünü hatırlayın. Veya Ramazan ayında iftarda bir anda gözünüz dönüp sofrada ne var ne yok yediğinizi düşünün. Ardından kendinizi mutlaka enerjiniz düşmüş ve uykunuz gelmiş durumda bulmuşsunuzdur. Aşırı yemek yemekten kaçınmak enerji düzeyini korur ve gün boyunca daha iyi bir enerji seviyesi sağlar. Besin alımının optimizasyonu. Porsiyon kontrolü sayesinde farklı besin gruplarından yeterli miktarlarda alınır. Vücut için gerekli olan besinleri almak kolaylaşır. Porsiyon kontrolü için bazı ipuçları vereceğim sizlere. Yemek servislerini küçük tabaklar ve kaselerde sunmak. Büyük tabakları kullandığınız zaman porsiyonlarınız küçük olacağı için gözünüz doymayacak ve yediğiniz size psikolojik olarak yetersiz gelecek. O yüzden küçük ve derin tabakları kullanmanız sizin için daha faydalı olacaktır. 2. Yiyecekleri bilinçli olarak ve yavaşça yemek. Böylece doygunluk hissi daha çabuk oluşacaktır. Amerika'nın çıkarmış olduğu fast food furyası Türk kültürüne de yansımış durumda. Artık insanlar ayaküstü, hızlı, aperatif yiyecekler tüketerek öğünlerini geçiştirmeye çalışmakta. Fast food ürünler besleyicilik açısından düşük kalite ürünlerle yapılan besinlerden oluşur. Ayrıca hızlı tüketildiği için 1500-2000 kalorilik bir öğün yeseniz bile 1-2 saat içinde kan şekerlerinizde ani dalgalanma yaparak sizi tekrar acıktıracaktır. O yüzden yavaşça ve keyif alarak yemeniz sizler için çok önemli olacaktır. Dışarıda yemek yerken paylaşılan tabakları tercih etmek veya kalan yemeği alıp evde tüketmek. Örneğin arkadaşınızla bir öğlen yemeği yediniz ve canınız tatlı çekti. Tek başınıza bir tatlı söylemektense arkadaşınızla beraber bir tatlı söyleyip beraber paylaşmayı teklif edin. Dikkat ettiyseniz tatlı yemeyin demiyorum. Kısıtlama yok. Fakat ne kadar porsiyon tükettiğiniz benim için daha çok önemli. Bu şekilde paylaşarak hem keyifli bir şekilde beslenmiş hem de porsiyonunuzu kontrol etmiş olursunuz. Bir diğer yandan yemek yediniz ve yarısına doydunuz. Bitirmek zorunda değilsiniz.
Doyduğunuzda yemeği bırakın. Daha sonra kalan yemeği paket yaptırarak evde tüketebilirsiniz. Bu değişiklikler küçük ama çok önemli farklar yaratacaktır, emin olun. 4. Yemek pişirirken fazla yemeğe neden olabilecek büyük porsiyonlar hazırlamaktan kaçının. Özellikle bu konuda kendi anneme çok kızmışımdır. Yemek yaparken 2-3 porsiyonluk yapmak yerine koca bir tencere yemek yapar veya canımız çektiğinde küçük bir kek yapmak yerine kocaman kapta kek yapar. Sanırım bu Türkiye'deki annelerimize özel bir şey. Küçük kaplar kullanarak veya koca tencereler yerine tavalarda yemeklerinizi yapabilirsiniz. Böylece öğününüzü tükettiğiniz zaman ekstra bir yemek kalmayacağı için aklınız tenceredeki yemekte kalmayacak veya gereksiz bir porsiyonu daha tüketmeyeceksiniz. İhtiyacınız olan miktarı ölçerek veya görsel ipuçlarına dikkat ederek porsiyonları kontrol etmek gibi ipuçlarını hayatınıza entegre ederseniz gerçekten çok faydasını görürsünüz. Besinleri ilk zamanlarda tartarak gramı gramına ölçmeye önem gösteriniz. Daha sonra zaten ölçmeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Gözünüz alışıyor ve hangi besinde ne kadar kalori var, kaç gram karbonhidrat, protein, yağ var ezberlemiş oluyor ve ona göre tüketiyorsunuz. Porsiyon kontrolü sağlıklı bir diyet sürdürmek ve kilo kontrolünü sağlamak için kolayca uygulanabilecek önemli bir stratejidir. Besinleri doğru miktarda tüketerek vücudunuzun ihtiyaçlarını karşılamak ve sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmek için porsiyon kontrolünü önemsemek gayet önemlidir.